Arkadaşlar, bugün yine Soccer Stars'la karşınızdayız. Haftalık sonuçlar çıkmış. Ben dünyada oha 1 milyonuncuyum. Birincinin tipine bak. Ülkede o 60 bininciyim. Ya kadın ikinci ya. Oha. Arkadaşlar da birinciyim. En iyi ben oynuyorum arkadaşlar. Benim ligimde ise 63.'üyüm. Yakında birinci de olacağız. Yakında birinci de olacağız. Hayır. Döndür kazanımız gelmiş mi? 5 saat daha var. Dün zaten bir bölüm oynayamadım. Yine misafirliğe gittik. O yüzden bugün 3 bölüm çekeceğim. Biz en son bu kramponu aldık. Ha, geçen maçı sorarsanız o maçı da ben 2-0 yendim. Yine teklif etti. Dedim bari kırmayayım çocuğu. Belki yener bu sefer. Yine yendim 2-0. Bu sefer daha kolay oldu. Diğer önceki maç. Süre yetmeyen maçı bayağı uzun sürdü. Dedim bari bir maç daha yapayım. Ondan sonra tam videoyu çekecektim. İşte oradan misafirliğe gittik. Bakalım şimdi kim çıkacak? Oo, Mateus. Mateleri çok severim. Güzel taktik. Yine son gücüyle vurursa bunu. Gol. Pro biliyor işi abi. Bunda da falso verirse bitti maç. Maç çok mallık yaptım. Veremedi ki, veremedi ki, veremedi ki. Gol böyle atılır oğlum. Bak bunu hayranlarım için attım. İnşallah hayranım çok olur. Şu an bir tane var. Oyna bak, pro'yu sinirlendiriyor. Faul. Çakala bak. İkinizi de oraya sokarım ha. Bir an korktum maç bitti diyor ya. Ödüm bokuma karıştırdılar. Çık bakayım kaleden. Heh, çıktı kaleden. Gol atacak kesin. Atamadı ki, atamadı ki, atamadı ki. Ama şimdi atacak, o kadar dalga geçtik. O Mateus standarttasın, bir de benimle aynı seviyedesin. Mateus. Koçum benim. Ver bununla falsoyu.
Oynamayacağım. Sen ben oynayacağım. Hadi. Canım. Adamların hepsini forvet yolladı. Hadi bakalım hanginiz vuracak topa. Aa, ben mi vurdum? Çok sağ ol abicim benim. Gol atma ihtimalim düşük. Uf. Falsoyu bir koysa uf. Tam benim yerlerimden biri ama atamadı. Benim gibi yapamaz ki. Hadi gol. Evet, kaleyi çiftledik. Bununla vuracak yani. Bu ya da bu. Yani biliyoruz. Pro'yuz yani. Yıllarca oynadık bu oyunu. Yani proluğumu belki bu golle gösterebilirim. Hayır, atamadım. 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 Yine pazartesi geldi. Yine okullar geldi. Ne yapıyor ya bu mal? Lan kim kimin adamına vuruyor? Hadi ne oldu, yemiyor. Dakikası bitiyordu. Vurur ifadesi bunun seni bir tanesi bir an bir an durur zaman. Beni anlarsın hayaller yalancı. İçimden şarkı söylemek geldi, gol atmış. Ne proyum yani. Proyuz. Şu anda oynayamazmış ya. O yakında Afrika kramponunu alıyoruz. Uhu. Hey. Mahmud. Mehmet'le yapıyoruz. Mehmet. Ev fakir daha hiçbir şey alamamış. Kramponu yok. Piyonu yok. Yani piyon derken bilardo ya işte bunlar neyse. Kaç sene oynadım. Bunların adını bilmiyorum ya. Ya çöllerde oynuyoruz ama çok sıcak. Biliyorsunuz arkadaşlar. Sıcaktan yanıyoruz anlayacağınız.
Mal mı lan bu? Şarkıda sanki insan yoruluyormuş gibi. Mahmut, o kızların yanına gidiyor. Mahmut'a bak. Annene söyleyeyim mi senin Mahmut? Ha Mahmut. Annesinden izinsiz çıkmış dışarı. Artistlik yapıyor bize. Bak Mahmut, azıcık farklı kaçalım. Bunları bunu vurması lazım. Uuu, Mahmut'a bakın. At bakalım hadi bu aradan. Hayır, neler yaptım ben. Bununla atacak her türlü. Bununla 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 hadi hadi hadi. Atamay. Oh! Oh my god. Oh. Oh my god. Oh shit diye. Pro'ya kimse gol atamıyor. Pro'ya kimse gol atamıyor. Ve Pro'da kimseyi affediyor. Pro ne yaptı? Pro Kemal batırdı işleri. Şimdi kendi kalesine doğru yönlendirdi. Her yer karmaşık. Gol olma ihtimali var. Evet, Pro Kemal yine. Yine uğurlu. Bu sefer yedik her türlü. Bu sefer atam ihtimali yok. Evet, atamadı. Pro Kemal kadar uğurlu yok ve Pro Kemal kendi kalesine atıyordu. Neler oluyor? 4'e 1 yakalandı defans. Woo! Pro Kemal affedecek mi? Affedecek mi? Affedecek mi? Lan neden kendi adamının önüne geçtin? Ne yapıyor bu? Adamlarımı resmen ele geçirdi. Resmen benim adamım kurtardı. Ve bu sefer kesin ama kesin ama bir olmadı, iki olmadı ama üç olacak kesin. Ya evet, bir maç yaptık. 9 dakika oldu ya. Bu maçtan sonra bu bölümü bitiririz arkadaşlar.
Haksız yere gol atıyor Mahmud'u. Hadi sok onu kaleye. Hadi sok sok bunu sok bunu bunu. Mal Mahmud. Al bak ben soktum kaleye. Ya Mahmut beni haksız yere yenecek ya. Hakeme para yatırmış ya. Bak şimdi bak. Al at hadi golü. Al hadi falsolu bir gol at. Haksız yere kazandı maçı tabi. Al, al hadi at. Beni daha soğuttun maçtan Mahmud. Adını bile söylerken utanıyorum. Al. Al at hadi. Pislik maymun. Oynamayacağım seninle. Bebek adımlarını almışız. Güney Afrika yolu. Güney Afrika'da 1v1 oyna. Rusya yolu. Kore, Japonya yolu. Meksika'ya giden yol. O Portekiz kupasını almışız. Benim istediğim bu. Evet arkadaşlar. Şimdi daha bu videodan sonra çekeceğim videoda turnuva oynayacağız. Germanya'da oynamam oğlum, 5000 TL'm niye gitsin? Bunda oynayacağız. Bu bölüm burada bitiriyorum. En son bölümde kapanış yaparım. Çünkü direkt başlayacağım. Görüşmek üzere. Bir dakika sonra.